Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Öncelikle hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün gene güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün orman gezisi arkadaşlar. Ve e, gideceğimiz ormanda ufak bir ev var. Orayı göstermek istiyorum sizlere. Ve bir de bulabilirsek mantar arayacağız. Bulamazsak yapacak bir şey yok. Ama e, ondan önce e, inekleri salıp gelmem lazım. Daha rahat gidebilmek için. Yani inekleri salmadan gidemeyiz. İnekleri saldıktan sonra gideceğiz. Gene çala gidiyoruz. yedinci ayda inekleri artık siz yayla dersiniz. Ee, ben e, tarlaya yataklandırmaya götüreceğiz. O zaman daha rahat olacağım. En azından her gün her gün çala gitmek zorunda kalmayacağım. Daha fazla e, vakit kalacak bana. Öyle işte. Şimdi şu inekleri salalım. Sonra ormana gideriz. Hadi bakalım. Dediğim gibi yani yedinci aya kadar böyle. yedinci ay geldikten sonra siz artık yayla mı dersiniz? Bilmiyorum ama yani ben tarlaya yataklandırmaya götüreceğiz diyorum. Ve arkadaşlar e, videoyu beğenip aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Yani düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu inekler gene bazıları yukarıya çıktı. Şöyle. Ha. Hocam. Şöyle alttan geçeceğim değil mi? Yoruldum ya. Arkadaşlar salarken her gün buraya çıkıyorlar. Adamı bayağı bir yoruyorlar. Rüzgar mı? Vallahi gözükmüyor ya. Yukarılara falan gideme.
Şöyle arkadaşlar. Ben yukarıda bunlar var. Oraya gideyim. Tekrardan videoyu açarım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Ben bunların üst tarafına çıktım. Ama ondan önemli bir şey var. Şu güzelliğe baksanıza. Yani şu anda çamlar o kadar güzel kokuyor ki. Keşke siz de burada olsanız da şu çamlardan gelen güzel kokuları e, içinize çekebilseniz. Yani o kadar çok ferahlatıyor ki anlatamam. İşte köyün bu yanını çok seviyorum. Yani yaz geldiğinde her yer yeşillik ve etrafı o ağaçların e, güzel kokularıyla sarmaları insanı cezbediyor adeta. Yani en azından burada e, egzoz dumanı yok, fabrika atıkları yok. Burada tamamen doğal ortam ve o ağaçların vermiş olduğu güzel koku, öyle işte. Bu da bizim köpek. Bir ismi yok. Lan bakmıyor bile. Bu videoları neden çok e, kısa kısa çekip yani birbirine eklediğimi soracak olursanız eğer, şundan dolayı. Şimdi arkadaşlar, ben bu videoları telefonla çektiğim için ve telefonumun da haliyle hafızası yeterli değil. <clears throat> O yüzden kısıtlı bir zamanda e, birçok şeyi göstermeye çalışıyorum sizlere. Umarım sizler de beğenirsiniz ve kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Ee, sizler de e, böyle yerde yaşamak ister miydiniz? Düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum. Aşağıya belirtirseniz mutlu olurum. Şimdi ben burada kapatayım arkadaşlar. İnekler de zaten bayağı bir dağıldı. Onları toplamam gerekiyor. İnekleri topladıktan sonra Aşağıya indireceğiz. Artık aşağıda tekrardan açarım. Evet arkadaşlar. Şimdi biz aşağıya geldik. İnekleri e, şöyle göstereyim. Buradan böyle aşağı indireceğiz. Sonra ileride ufak e, bir yol var. Oradan e, çalın içine sokacağız. İnekler de inekler de yavaş yavaş geliyor. Şöyle şöyle göstereyim arkadaşlar. Bugün de bayağı bir sıcak. Şu anda kısa kollu olmama rağmen güneş yakıyor arkadaşlar. Ama akşamları soğuk oluyor. Yani bu da demek oluyor ki tam olarak yaz gelmedi. Buralarda falan mantar oluyordu. Ama bu sene e, biraz kuraklık geçtiği için mantarlar çıkmamış. Geçen bir tane bulduyduk. Ondan sonra daha bir daha rastlayamadık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İnekler de burada. Şöyle. Yani burası çok taşlı. Öyle işte arkadaşlar. İyi bakalım, ben şimdi kapatayım. Yani çalda bir kere daha açarım. Ondan sonra daha yolculuk başlar. Haydi bakalım. Arkadaşlar şu anda çala girdik. İnekleri salmaya devam ediyoruz. Bayağı bir yoruldum. Adam akıllı yoldan gidiyor demiyorlar da. Aşağı aşağı gidiyorlar ya. Yani şu ileride komple inek var. Annem yukarıdan, ben aşağıdan salıyorum. O şekilde ayarlamaya çalışıyoruz bir şeyler. Vallahi çok yoruldum. Yani şu yola inmesinler diye bayağı bir uğraştım. Ama başarılı olamadım. Neyse arkadaşlar. Ee, öyle işte. Görüyorsunuz zaten inekler de geçiyor yavaş yavaş. Evet işte öyle. Hadi bakalım. Ben şimdi kapatayım. Sonra bir daha açarım.
Arkadaşlar yolda gelirken şu tırtılları kocaman bir yılan zannettim ve ödüm koptu. Annem <laughs> göstermese tepesine basıyordum neredeyse. Yani bu tırtıllar çamlan tepesinden düşüp bu şekilde e, yılan gibi birbirlerine bağlanıp gidiyorlar herhalde. Bilmem nereye gidiyorlar. Aşağıda yorumlara yazar mısınız? Siz hiç böyle bir şey gördünüz mü? Hadi bakalım, şimdi ben e, kapatıyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Arkadaşlar ben şimdi evdeyim. E, dağa gidebiliriz şimdi. Eğer hazırsanız dağa gidebiliriz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, size bahsetmiş olduğum eve geldik şu anda. Ee, hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar şu anda havada öyle bir rüzgar var ki yani size anlatamam. Ee, artık e, sesim gelmiyorsa da kusura bakmayın. E, etrafın e, güzelliklerini göstererek e, sesin kalitesini de telafi etmiş olurum artık. Arkadaşlar size çala inek salarken bir evden bahsetmiştim ya. İşte o ev bu ev. Burası iki bin on sekizde mi ne yapılmış? Duvara tarih falan atmışlar. Bu ev e, iki odalı. Bir odası mescit olarak kullanılıyor. Diğer odası da e, normal oda olarak kullanılıyor. Ama e, normal oda olarak kullanılan oda boş. İçinde işte masa, sandalye gibi şeyler var. Bu evin altında da bir tane çeşme var. O çeşmeyi de göstereyim ben sizlere. Evet, çeşme bu. Şöyle biraz daha yakına gidelim. Üç tane oluk var arkadaşlar burada. Birincisi bu. Ee, herhalde bu su kireçliymiş. Tam bilmiyorum. Ee, geçen annemle inek salmaktan gelirken e, gelmeyen inekler falan vardı. Onları aramak için buraya gelmiştik. Yani bu çeşmenin yanına da uğradık. O söylemişti.
Diğer oluklarda bunlar arkadaşlar, üzerinde temiz su yazıyor. Herhalde bunlar da e, içinde hiçbir şey olmayan e, kireçsiz sular. Yani iki tane var. E, bir tanesi artık e, bozulmuş herhalde. Diğeri akıyor. Bu şekilde. E, size şöyle biraz uzaktan göstereyim ki e, daha iyi görebilin. Şöyle. Size etrafı da göstereyim şimdi. Sonra evin içine bakmaya başlayabiliriz. İnşallah sesim güzel geliyordur. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu tür videoların da gelmesini istiyorsanız e, aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer dağlara da gitmemi istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Şöyle etraf. Arkadaşlar şimdi hazırsanız evin içine bakalım. Ee, bakalım nasıl, beğenecek misiniz? Şimdi evin girişi bu şekilde. Şöyle merdivenlerden çıkalım. Gördüğünüz gibi iki oda. Bir tanesi normal, e, diğerisi mescit olarak kullanılıyor. İlk odadan başlayalım. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi içerisi boş. Sadece masa ve sandalyeler var içeride. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bir de şöyle genişten alayım sizler için. Diğer odası da bu. Ee, bu odada mescit olarak kullanılıyor. Oraya da bakalım arkadaşlar. Şöyle açayım kapısını. Şöyle. Yani yerde halılar ve seccadeler var. Ee, eğer içeriye girmem gerekirse. Şöyle içeriye gireyim. Arkadaşlar e, burası da odunluk. E, şurada bir tane buzdolabı var. Burada üç tane koltuk var arkadaşlar. Şöyle arka tarafa doğru gidiyorum arkadaşlar. Şöyle. Ee, burada bir tane su deposu gibi bir şey var. Şöyle göstereyim de içini görebilecek misiniz? Evet, görünüyor. Şöyle.
Buranın içinde su var. Herhalde burası su deposu gibi bir yer. Burası da e, yukarıda göstermiş olduğum odunluğun devamı. Şöyle. Biraz da arka tarafına geçecek olursak arka tarafı da böyle. Şöyle. Evin arka manzarasını da göstereyim sizlere. Çok güzel değil mi ya? Biraz daha ilerlediğimiz zaman şöyle arkadaşlar. Burada da bir tane tuvalet var. Her şeyi düşünülmüş. Şöyle de bir tane Türk bayrağı. Ev çok güzel olmamış mı? Aşağıda yorumlarda belirtir misiniz? Şöyle. Ee, şimdi biraz da ormanın içine girelim. Ormanın içinde bir gezelim. Sonra da videoyu kapatırım arkadaşlar. Hadi ormanın içinde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ormanın içine doğru yavaş yavaş gidiyorum ben. Şöyle. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öyle işte. Şöyle size etrafı da göstereyim. Buralarla pek fazla bir bilgim olmadığı için yani bir şey söyleyemiyorum. Sadece e, manzarayı izletebiliyorum arkadaşlar size.
Evet arkadaşlar, şimdi kapanış için yukarıda görüşelim. Ben şimdi yukarıya çıkayım. Kapanış için tekrardan açacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bugünkü videoda bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve aşağıda yorumlarınızı yazmayı da unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.